Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim herkesin evde kolayca yapabileceği, sunumu ve lezzetiyle harika bir yemek olan beyti kebabı. Yapımına kebabın köftelerini hazırlayarak başlayalım. Bunun için genişçe bir kaseye 600 gram kadar kıymayı alalım. Üzerine bir yumurta, yarım çay bardağı galeta unu, bir soğan rendesi, 2-3 diş sarımsak rendesi, tuz ve karabiber ilave ederek hepsini güzelce yoğuralım. Son olarak bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber ekleyelim ve böylece köfte harcının yapımını tamamlayalım. Daha sonra köfte harcından 2 ceviz büyüklüğünde parçalar alalım. Ekranda da gördüğünüz gibi tezgahın üzerinde elimizle ara ara düzelterek yuvarlayalım ve uzun köfteler yapalım. Ve tüm harçtan bu şekilde köfteler hazırlayarak tepsiye dizelim. Tüm köfteler hazır olunca tepsiyi fırına koyalım ve 185 derecede 12-13 dakika kadar pişirelim. Köfteler piştikten sonra şimdi yufkaları hazırlayalım. Bunun için yufkaları ortadan ikiye keselim, üst üste koyalım. Daha sonra erittiğimiz tereyağından kaşıkla üzerine gezdirelim. Her tarafının yağlanması için ekranda gördüğünüz gibi kenarlarını yağlı kısma sürelim ve yufkaların her tarafını yağlayalım. Daha sonra köfteleri yufkanın boyutuna göre yan yana dizelim ve kenarlarını içe kapatarak uzun rulo şeklinde saralım. Köfteler bitene kadar yufkaları bu şekilde saralım. Sonrasında sardığımız yufkaları verev şeklinde ve iki parmak genişliğinde keselim. Köfteleri pişirdiğimiz tepsiye aralıklarla dizelim. Son olarak üzerlerine eritilmiş tereyağı sürelim ve 185 derecede altı üstü güzelce kızarana kadar pişirelim. Tepsi fırındayken üzeri için sosunu hazırlayalım. Bunun için tavaya tereyağını aldıktan sonra eritelim ve üzerine rendelenmiş domates ekleyelim. Ya da kış için hazırlanan domates sosundan ilave edelim. 1-2 dakika domatesi bu şekilde tereyağında pişirelim.
Sonrasında domateslere ek olarak yarım çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı şeker, yarım yemek kaşığı kırmızı toz biber, arzuya göre de biraz karabiber ilave edelim ve bu şekilde 40-50 saniye daha ocağın üzerinde tutarak sosu hazırlayalım. Pişme süresi dolunca tepsiyi fırından alalım. Ekranda da gördüğünüz gibi servis tabağına beytileri dizelim. Daha sonra çırpılmış yoğurttan üzerine bolca gezdirelim. Son olarak hazırladığımız sosu da üzerine dökerek sıcağıyla servis edelim. Dilerseniz bu esnada üzerine tereyağı da gezdirebilirsiniz. Son olarak şunu da eklemek isterim. Kullandığımız yufkanın ince olmasına dikkat edelim. Çünkü ince yufkayla yapılan beyti kebabı daha güzel olmaktadır. Ayrıca bu yemeği yaparken bir gün önceden hazırlayabilir ve buzdolabında saklayarak istediğiniz saatte çıkararak pişirebilirsiniz. Yine ayrıca hazırladıktan sonra derin dondurucuda saklayarak istediğiniz zaman çıkarıp pişirerek servis edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.